Bugün 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Otizm eksiklik değil, farkındalıktır. Hayatın her alanında, her yerinde onlarla beraberiz. Hayat onlarla güzel.
Merhaba arkadaşlar. Bugün 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Birleşmiş Milletler Nisan ayını Otizm Farkındalık Ayı olarak kabul ediyor. Biz de diyoruz ki otizmin farkındayız, onların yanındayız.
Her 59 çocuktan biri otizm riskiyle dünyaya gelmektedir.
Değil, farklılıktır. Otizmin farkındayım, onların yanındayım.
Otizmle mücadelede doğru bilgilenmek, erken tanı ve özel eğitim en önemli silahımızdır.
Da herkes gibi aynı, herkes gibi farklı.
Göz temasından kaçınır, biz kalplerle temas kuralım. Farkında olalım. Fark et, kabul et, sevgini, ilgini göster.
Otizm seçim değil ama farkında olmak senin seçimin. Otizmin ilacı sevgidir.
Otizm nedir?
Otizm, iletişim ve sosyal etkileşim sorunları, ilgi alanlarındaki kısıtlılık, tekrarlayan davranışlarla birlikte ortaya çıkan bir gelişim bozukluğudur. Otizm bir engel değildir, bir farklılıktır.
Otizm Farkındalık Günü hakkında herhangi bir bilginiz var mı?
Evet var. Otizm konusunda farkındalık yaratmak amacıyla 2008 yılında Birleşmiş Milletler tarafından 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak ilan edilmiştir.
Otizmi simgeleyen rengin neden mavi olduğunu biliyor musunuz?
Otizmli bireylerde mavi ve yeşil gibi soğuk renkler yatıştırıcı bir etki yaratmaktadır. Siz de otizme mavi ışık yapın.